Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulullah. Tesbih, Subhanallah sözcüğünden alınmıştır. Yani tesbih edelim, tesbih yap, bana tesbihi ver. Bütün bu kelimeler kullanılırken, Subhanallah sözcüğünden alınmadı. Subhanallah da Allah'ın noksanlığı ve hatası olmaz demek. Subhanallah dediğimiz zaman bunu söylemek istiyoruz. İnsanlar, melekler, bütün mahlukat tesbih ederler. Ne demek bütün mahlukat tesbih ederler? Yani bütün mahlukat Allah'ın işinde hata olmaz, eksiklik olmaz derler. Bunu itiraf ederler. Kulluk budur. Bunun için biz kuluz. Yani Allah'ın azametini, eksiksizliğini, hatasızlığını itiraf etmek için. Bunun için namazdan sonra 33 defa Subhanallah diyoruz. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.